Hayat Dersi Çıkaracağınız Hikayelerde Bugün Kader. Nobugara adlı bir general kendi güçlerinin düşmandan kat kat zayıf olmasına karşın saldırı kararı almıştı. Kendisi zaferden emin olduğu halde askerleri şüphe içindeydi. Yol üzerindeki bir Sinto tapınağının önünde durdular. General, bir süre tapınağa çekilip karnilerden yardım dileyeceğim. Sonra da yazı tura atacağım. Yazı gelirse kazanırız, ancak tura gelirse kaybedeceğiz demektir. Artık kaderin elleri arasındayız, deyip tapınağa girdi. Bir süre dua eden Nobunaga dışarı çıktı ve eline madeni bir para alıp havaya attı. Yazı gelmişti. Askerlerin morali düzeldi. Savaşçılar kazanacaklarını bilerek tüm güçleriyle zafere koştular ve şaşılacak bir süre içinde düşmanı yendiler. Zaferden sonra yaveri generalin yanına gelip heyecanla, demek ki kimse kaderi değiştiremezmiş. İşte bunu ispatladınız. General elinde tuttuğu hileli parayı göstererek sadece, kim bilir, demekle yetindi.